iki bin yirmi iki Başarı ve Kariyer Ödülleri'ne hoş geldiniz. Sıradaki ödül yılın lider reçel üreticisi ANSU Gıda Antalya Reçelleri alıyor bu ödülü. Ödülünü almak için Yönetim Kurulu Başkanı Ebru Kocaar'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz Sayın Kocaacar.
Tebrik ederiz. Burası böyle çok havalı olmuş değil mi gelirken de? Herkese böyle evet çok iyi yapıyorsunuz. Tebrik ederiz. Ben hep mikrofonu size uzattım.
Çok teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar. Ben Antalya Reçelcisi markasının ikinci kuşak temsilcisi Ebru Kocaacar. Antalya'nın, daha doğrusu sadece Antalya'nın değil, tüm Türkiye'nin, Anadolu'nun e, coğrafi işaretli ürünlerini geleneksel yöntemlerle teknolojiyi birleştirerek üreten üretici bir firmayız biz. Üretmekten gurur duyuyoruz, üretmekten haz alıyoruz. İnşallah hep bu yolda devam edeceğiz ekip olarak. Ben bu ödülü hem ekibim adına hem de aynı zamanda bize bu yolda açan rahmetli babam Numan Kocaacar adına alıyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Saygılar. Teşekkür ederim.
Tebrikler Sayın Kocaacar. Fotoğrafı verelim.
Tebrik ederiz.